Merhaba arkadaşlar. Size kolay mangal ateşi nasıl yakılır onu göstereceğim. Önce elinizdeki kuru odunları böyle ince ince kıyıyorsunuz. En inceleri en alta olmak üzere Kızılay çadırı gibi diziyorsunuz. Arasına ben naylon parçası koydum. Siz de kömürünüz naylonunu koyabilirsiniz. Ya da varsa elinizde ara kısımlarına, ön kısımlara çıra koyabilirsiniz. Bu ilk tutuşturmak için. Ben odunlarımı dizdim. En incelerini en alta gelecek şekilde ince ince kıydım. Arasına da bir tutuşturma naylonu koydum. Şu anda naylonunu yakıyorum. Evet. Ateşim tutuştu. Naylonun ateşiyle bu ince odun parçaları tutuşacak. Şimdi bunun etrafına elimdeki kömürlerimi dizeceğim ve yanıp ateş olmasını bekleyeceğim. Evet, ateşimiz yanıyor. Başladım kömürlerini dizmeye. Yine aynı şekilde. Bakın. Kömürleri diziyorum. Ortada odunlar yandığında ya da tahta parçaları etrafındaki kömürler de yanmaya başlayacak. Ve şu anda ateşimiz kolaylıkla tutuşmuş gibi gözüküyor. Ateşi rüzgarın geldiği taraftan ateşleyin. Yanması ve tutuşması kolay olsun. Evet. Kömürleri koymak için erken davranmayın. Eğer ateşiniz sağlıklı yanmadıysa kömür söndürebilir. Ve ateşinizi baskılamayın. Rahat bırakın. İçlerinin hava almasına, oksijen almasına ve hızlı yanmasına olanak sağlayın. Evet, en son kalan tabandaki kömürleri de üstüne döküyorum. Ve artık ateşimin yanıp köz olmasını bekleyeceğim. Bunu hızlandırmak için tutuştuktan sonra siz elinizdeki yelpaze ile eğer rüzgar yoksa hızlandırabilirsiniz. Bu kömürlerinizin daha hızlı yanması ve çabuk köz olmasını sağlar. Hele bir de karnınız acıkmışsa, acele ediyorsanız, bir de tabii onun eğlence kısmı da var. Ateşi yelpaze yapmanın. Ve şu anda işlemimiz bitti. Ateşimiz yanıyor.